Heh, el salla babası. Aferin. Bakalım İpekçim ne yapmış? Bitirdin mi? Hadi şöyle tut. Tut önünde. Göreyim. Önünde tut işte bak. Şimdi ne demiştik? Bir saçlarda çizgi çalışması, arkada doku çalışması. Buralardaki kırmızıları buraya taşıyoruz. Buradaki mavileri de bak buraya taşımışsın. Hadi kırmızı beneklerini çoğalt. Bir renk her yerde. Her renk her yerde. Bakalım Miraycığım sen şu anda şeye gidiyorsun, güzel renk. Sıcak soğuk renklerin çalışmasını yapıyorsun şu anda örnek alıp bir şeyden. Hemen çizgi çalışmanı göster Miraycığım bana. Evet, işte baktık doldu. Saçlarda çizgi, doku çalışmaları. Arkada da yine çizgilerle bütünleşmiş doku çalışması. Bakayım Ezgi'cim sen ne yapmışsın? Hemen sen de önüne al kalk göster. Bir bakalım. Evet, güzel. İşte bitmiş, çok güzel olmuş. Saçlarında çizgi ve doku çalışmaları. Çizgiler özellikle saçlarda. Arka planda da fonda da doku çalışması çok güzel. Hadi bitirin. Bitirin, oyuna geçelim. Dramaya. Arkadaşınız söyledikten sonra sizler tekrarlayacaksınız. Hadi.
Benim adım Di.
Di.
Benim adım Lay.
Benim adım Dilay. Ya ya ya.
Şa şa şa.
Şa. Dilay Dilay çok yaşa. Hadi şimdi biz söylüyoruz. Benim adım Di. Benim adım Lay. Benim adım Dilay. Ya ya ya. Şa şa şa. Dilay Dilay çok yaşa.
Benim adım Ez. Benim adım Gi.
Benim adım Ezgi. Ya ya ya.
Ya ya.
Şa şa şa.
Benim adım
Ezgi, Ezgi çok yaşa. Ama bunu hepimiz söyleyeceğiz. O söyledikten sonra Beraber söyleyeceğiz.
Beraber mi?
O söyleyip bitirdikten sonra. Hadi. Benim adım Mi.
Benim adım Ray.
Benim adım Miray. Ya ya ya.
Çok.
Şa.
Şa.
Miray, Miray çok yaşa. Şimdi biz tekrarlıyoruz. Benim adım Mi. Benim adım Ray. Benim adım Miray. Ya ya ya. Şa şa şa. Miray, Miray çok yaşa.
Benim adım İp.
Benim adım İ. Benim adım Pek.
Ek.
İ, Pek. Benim adım Pek.
Benim adım Pek.
Benim adım İpek. Ya ya ya.
Şa şa şa.
Şa. Mi, İpek, İpek çok ya. Eller başta. Yapıyorum. Eller popişte. Eller göbüşte. Eller belde. Aferin. Dediğimi yap. Eller belde. Eller ayakta. Evet, eller ayakta bizde. Eller havada. Eller birlikte. Eller yukarıda. Aferin. Bak, dediğimi yapıyorsunuz. Eller başta. Eller çenede. Eller belde. Eller havada. Siz öğrenmişsiniz bunu. Eller uzakta. Evet. Ayak havada. El ayakta. Evet, güzel. El belde. El omuzda. El belde. El omuzda. El belde. Aferin size. Hiç yanılmıyorsunuz. Evet, ne diyelim? Başka neler vardı?
Göz var.
El yer gözde. Eller kaşta. Eller burunda. <laughs> Eller burunda. Gibi. Hemen, hemen, hemen eller burunda. Eller saçta. Eller omuzda. Aferin, aferin, aferin.